Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu anne babadan gelen genler davranışları nasıl etkiliyor? Anneden gelen genler oğulların aldığı kararları güçlü bir şekilde etkilerken babanın genleri kızlara ön yargılar veriyor. Psikologlar arasındaki önemli çekişmelerden biri daima doğa mı yetiştirme mi tartışması olmuştur. Davranışlarımızın belirli yönlerinin ne ölçüde kalıtsal veya edinilmiş etkilerin ürünü olduğu bilinmiyor. Fareler üzerinde yapılan bir çalışma ile ebeveynlerden miras alınan genlerin ruh halimizi ve davranışımızı belirleyen hormonlar ve nörotransmitterler üzerinde etkilere sahip olduğu gösterildi. Anne beyni kontrol ediyor. Şaşırtıcı bir şekilde bu genetik etkilerden bazıları cinsiyete özgü. Örneğin anneden miras alınan genetiğin oğulların kararlarını ve eylemlerini şekillendireceği, babadan gelen genlerin ise kızlarda ön yargıları belirlediğini buldular. Kromozom gibi genler ebeveynler gibi çiftler halindedir. Hem anne hem de baba genlerinin iki kopyasına sahip, ancak her ebeveyn çocuğuna her birinin yalnız bir kopyasını iletiyor. Bu genler saç ve ten rengi gibi birçok özelliği değiştirir. Ancak genlerden etkilenen sadece dış görünüşümüz değil. Dopamin, serotonin, nöropinefrin veya epinefrin gibi hormonların ve nörotransmitterlerin sentezinde görev alan tirozin hidroksilaz ve dopa dekarboksilazın genleri anneden ve babadan kalıtılan genlerde kendini gösterir. Bu kimyasallar ruh halinden harekete dek önemli işlevleri düzenliyor. Bu genler ayrıca tehlike veya stresle karşılaştığımızda dövüş ya da kaç tepkisini tetikleyen ve adrenal bez tarafından salgılanan adrenalin hormonu üretiminde rol oynar. Birlikte beyin adrenal ekseni oluşturuyor ve karar vermeyi belirliyorlar. Annenin genleri beyni ve babanın genleri adrenal yani böbrek üstü bezini etkiliyor. Nasıl test edildi? Kalıtsal gen kopyalarının beyin adrenal eksende anneden veya babadan gelen ön yargıları nasıl ortaya çıkardığını araştırmak için fareler floresanla işaretlenmiş dopa dekarboksilaz enzimine maruz bırakılarak genetik olarak değiştirildi. Mikroskop kullanarak bir genin anneden mi yoksa babadan mı kalıtıldığını gördüler. Fare beyninin tamamı üzerinde yapılan araştırma yalnızca annenin dopa dekarboksilaz geninin bulunduğu on bir nöron grubu bölgesi ortaya çıkardı. Tersine adrenal bezde ise yalnızca babadan kalıtılan gen kopyasıyla oluşturulmuş hücre grupları vardı.
Bu bulgular şu varoluşsal soruya varıyor. Davranışlarımız genetik eğilimlerden mi etkileniyor? Yanıt vermek için araştırmacılar bir ebeveynden geçen gen kopyasının baskılandığı hücresel mutasyona sahip fareleri yiyecek ararken analiz etti. Fareler serbest dolaşmaya bırakıldı. Böylece dış etkiler minimumdu ve yiyecek ararken karşılaşılan riskler ve engellere karşı gösterilen davranışlar doğal olmalıydı. Rastgele ve karmaşık görünen bu hareketler ve davranışlar araştırmacılar tarafından geliştirilen bir makine algoritması ile yakalandı. Bu yiyecek arama kalıpları modüllere ayrıldığında araştırmacılar her ebeveynin dopa dekarboksilaz genlerinin kopyasıyla ilişkili davranışsal farklılıklar keşfettiler. Üzerinde bu denli iyi çalışılmış anne ve babadan geçen genlerin beyin ve adrenal hücreleri etkilemesi gerçeği bilim topluluklarını şaşırttı. Genetik önyargılar. Yargı ve kararla ilgili problemlere karşı gösterdiğimiz sistemli ancak kusurlu tepki kalıplarımız bilişsel önyargı terimiyle ifade edilir. Örneğin kumarbaz yanılgısı, arka arkaya beş kez tura gelen madeni paranın altıncı kez tura gelme olasılığının çok daha yüksek olduğunu düşünmemizi sağlar. Aslında oranlar daima yüzde elliye yüzde ellidir. En yaygın ve zarar verici önyargılardan biri, bizi hali hazırda düşündüğümüz veya şüphelendiğimiz şeyi doğrulayan kanıtlar aramaya yönlendiren doğrulama yanlılığıdır. Her iki tarafın diğer tarafa bazı konularda haklı olma şansı vermediği dünyadaki mevcut siyasi bölünmelerden rahatsızsanız doğrulama yanlılığına bakıyorsunuz. En az yüz seksen beş çeşit önyargı türü var. Bilim insanları bu bilişsel önyargıların ve çeşitli karar süreçlerinin birçok memelide olduğu gibi bizim biyolojimizde de derinden kök saldığına ikna olmuş durumda. Bu konuda daha fazla araştırma yapmak insanda anksiyete veya depresyon gibi uyumsuz durumlar için yeni gen tedavileri bulmamızı sağlayabilir. Genetiğin kararlarımızı nasıl biçimlendirdiği hakkında birçok yeni şey keşfetmeye yakınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.